Edindiğimiz verilere göre Türklerin İslamiyet ile karşılaşması yedinci yüzyılda dört halifeden biri olan Hazreti Ömer döneminde gerçekleşmiştir. Bu dönemden sonra İslamiyet ile daha çok yakınlaşmışlardır ve İslamiyet'e geçiş süreci başlamıştır. Peki Türkler İslamiyet, Hristiyanlık, Yahudilikten önce hangi inancı benimserlerdi? Türkler eski çağ boyunca totemcilik, ruhçuluk, Budizm, Maniheizm ve şamanizm inançlarını benimsiyorlardı. Ancak şamanizm günümüzde hala etkileri bizde görülebilmektedir. İslamiyet'in Türklere getirdiği sanılıp halbuki şamanizmin hala bizi etkilediğini biliyor muydunuz? Şamanizm inancı insanlık tarihinde erken taş devrine kadar uzanan eski bir inanç şeklidir. Şamanizm inancının Türklerdeki etkisi ve yeri neydi? Gelin bu soruları birlikte cevaplandıralım. İslamiyet öncesi Türk dininin belirgin karakteri kendine özgü bir doğacılıktır. Bunu da şamanlık olarak adlandırabiliriz. Nitekim Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği'nin dağılmasından sonra bağımsızlıklarına kavuşan Türk devletleri halkının bir kısmı bugüne kadar korudukları dinin şamanizm olduğunu açıkça söylemektedir. Tunguzca'dan ya da Mançuça'dan alındığı kabul edilen şaman sözcüğü kain yani gizli şeyleri bilen, gayipten haber veren anlamına gelmektedir. Dinsel ayin ve törenleri yöneten kişiye eski Türk kavimlerinde kam denilirdi. Kamın önemli bir başka görevi ise ruhlarla ölümlü insanlar arasında aracılık etmekti. Bu aracılığın amacı iyi ruhları hoşnut etmek, onların yararlı etkilerinin sürmesini devam ettirmek, kötü ruhların etkisinden kurtulmayı sağlamaktı. Kaşgarlı Mahmut, kam kelimesini Arapçaya kain olarak çevirmiştir. Kutadgu Bilig'in yazarı Yusuf Has Hacip ise kam kelimesini hastalıkları iyileştiren şifacı olarak tanımlamıştır. Kamlık sanatı herkesin eğitim ile elde edeceği bir beceri sayılmıyordu. Onun için tek koşul belirli bir kamın soyundan gelmekti. Kam soyundan gelen kadınlar da kam olabilirlerdi. Aslında atalar ruhunun o kimseyi kam olmaya sürüklediğine inanılırdı. Kamlar üstlendikleri ayinleri yerine getirmek için özel giysiler giyiyorlardı. Yüzlerine çeşitli maskeler geçiriyor, başlarına at kuyruğu takıyor, boyunlarına boynuz asıyor, davul, def ve zil gibi değişik müzik aletleri çalıyorlardı. Bu giyim ve davranış biçimleri aynı zamanda bir üniforma niteliğinde olup toplum içindeki normal insanlardan onları farklı kılıyordu. Şaman inanışına göre evren yani kainat üç bölümden oluşmuştur.
bir. Gök. Aydınlık alemidir. Orada iyilik, güzellik ve mutluluk vardır. Tam anlamıyla günümüzde tanımladığımız cennet ile eş anlamlıdır. on yedi kattan oluşmuştur. En büyük tanrı olan Ülgen, Ülgen'in eşi, çocukları ve kendisine bağlı iyi ruhlar orada yaşar. iki. Yeryüzü. İnsanların yaşadığı alandır. üç. Yeraltı. Karanlık alemidir. on dört kattan oluşur. Kötülüklerin, çirkinliklerin, bahtsızlıkların hüküm sürdüğü yerdir. Bu nedenle günümüzde tanımladığımız cehennem ile eş anlamlıdır. Korkunç bir tanrı olan Erlik ile ailesi ve ona bağlı olan kötü ruhlar bu yer altında yaşarlar. Türk şamanlığında çok tanrıcılığın gereği olarak bir tengriler topluluğu olduğu kuşkusuzdur. İlk dönemlerden sonra bu tanrılar içerisinde en büyüğünün gök tengri olduğuna inanılmış ve böylece tek tengri anlayışı doğmaya başlamıştır. Eski Türkçe'de tengri sözcüğü iki ayrı anlamda kullanılmıştır. Gözle görünen ve en büyük tanrı anlamında kullanılmıştır. İslamiyet'in kabulünden sonra gök sözcüğü sema, tengri ise Allah anlamında kullanılır olmuştur. Türkler arasında şamanlıkta tanrıların sayısı boylara ve dönemlere göre değişmektedir. onuncu yüzyılda yaşamış bir Arap din bilgini ve gezgini olan İbn Fadlan'ın aktardığına göre Başkurt boyunun tanrı sayısı on ikiyi buluyordu. Bunların hepsi de doğaya ilişkin isimler ile adlandırılmıştır. Kış, yaz, yağmur, rüzgar, ağaç, insan, hayvan, su, gece, gündüz, ölüm, hayat. Ama genelde tanrılar gök, yer ve su, yeraltı tanrıları olarak üçe ayrılıyorlardı. Altay şamanlarında en büyük tanrı Ülgen'dir. Kırgız ve Kazak lehçelerinde ülken, büyük ve ulu anlamına gelmektedir. Bu büyük tanrı güneşin ve ayın ötesinde, yıldızların üstünde yaşar. Bütün varlığı yaratan, güneş ve ayı hareket ettiren de odur. Yağmur onun ağzından akan sulardır. Ülgen'in yedi oğlu, dokuz kızı vardır. Kızlarına ayrı isimler verilmemiştir. Hepsine birden ak kızlar denilmektedir. Tanrı Ülgen'in yedi oğlunun isimleri şunlardır: Karakuş Han, Karşıt Han, Pura Han, Burça Han, Yaşıl Kan, Kanım Han, Bakta Han. Altay boyunun tanrıları topluluğunda Ülgen ve ailesi dışında daha başka tanrı ve tanrıçalarla birlikte birçok ruh vardır. Yeryüzünde bir takım tanrılar dolu olduğu inancına dayanan yer-su kültü bazı yorumlara göre bir tür vatan kavramını da yansıtmaktadır. Eski Türklerin doğacılık anlayışı kendine özgü içeriği ve boyutları ile doğacılık ve şamanizm tarihinde büyük bir gelişme göstermiştir. Ancak bunu İslamiyet öncesinde İslamiyet'in Allah kavramına eş bir tek tanrı dini olarak değerlendirmek, tarihsel gerçeklerle bağdaştırılması kolay olmayan bir abartma sayılmalıdır. Türk şamanizmi, İslamiyet'ten sonra da özellikle Anadolu'da İslami bir görünüş altında etkisini sürdürmüştür.
Videonun başında belirttiğimiz etkilerin bugünkü Türk yaşayışında bile bu eski dini inanışın geleneklerinin izlerini bulmak mümkündür. Bu geleneklerin şamanizmden geldiğini duyunca çok şaşıracaksınız. bir. Mezar yapısı ve mezar taşı geleneği. İslam kültüründe ülkemizdeki gibi süslü mezarlar yoktur. Bu şamanizmden kalma adetlerden biridir. Eski Türkler ölüleri için mutlaka bir mezarını onu belli edecek şekilde tümsek yapar ve başına işlenmiş taş dikerlerdi. Bu adet günümüzde de devam etmektedir. Arabistan'a baktığınız zaman böyle bir uygulama göremezsiniz. iki. kırk, elli iki, yedi gibi rakamların önemi. Bu sayılar şaman dininde kutsal kabul edilirdi. Türk toplumlarında ölünün arkasından yapılan gelenekler ya da anlatılan hikayelerde genelde hep bu sayılar kullanılmaktadır. Örnek olarak yedi uyuyanlar, kırkı çıkmak, elli ikisi gelmek, kırk haramiler, kırk erenler ve benzeri sayılabilir. üç. Ağaçlara dilekçe putu bağlamak, türbeye ziyareti ve bırakılan nesneler. Şamanizmden kalma bu gelenek aslında eski Türklerde ibadet olarak geçiyordu. Günümüzde de bu gelenekler sınav öncesi başarı arayanların, derdine çare ya da kendine kısmet arayanların sıkça ziyaret edip dilekte bulunduğu adetler olarak sürdürülmeye devam ediliyor. dört. Tahtaya üç kere tıklatmak. Başa gelmesi istenmeyen kötü olay karşısında tahta nesnelere üç kere vurulması hareketi şamanizmden kalmadır. Bu hareket ile kötü ruhların duymasını engellemek ve onları sesiyle uzaklaştırmak için yapılan bir hareketti. Günümüzde de dünyanın birçok ülkesinde bu harekete rastlanmaktadır. beş. Doğum yapan kadına kırmızı kurdele bağlamak. Bu hareket şaman dininde kötü ruhlara karşı korunmak amacıyla yapılmaktadır. Günümüzde de yeni doğan çocuğa ve anneye adet gereği kırmızı kurdele takılması aslında bu anlama gelmektedir. altı. Kurşun dökmek. Şamanizmde kötü ruhları dağıtmak için yapılan kut dökme uygulamasının günümüz versiyonudur. Kötü şansı yok etmek için yapılır. yedi. Yola gidenin arkasından su dökmek. Eski Türklerin yer su kültü inanışından geçen yöntemdir. Aynı amaçla günümüzde de kullanılır. sekiz. Nazar boncuğu takmak. Nazar eskiden de Türkler arasında kabul edilen ve kötü ruhların ya da kötü bakışlı kimselerin yol açtığı rahatsızlık olarak düşünülürdü. Bu kötülüğü dağıtmak için şamanların kullandığı yöntemlerden biri de dikkat çekici nesneler kullanmaktı. Nazar boncuğu da göz benzeri yapısı ve parlak oluşuyla ilk bakanın dikkatini çeksin amacıyla hala günümüzde kullanılmaktadır. dokuz. Müzikli dua yani ilahiler. Şaman ayinlerinde kopuz ve vurmalı çalgılar kullanılırdı. Müzik olmadan ayin yapılamazdı. Günümüzde de ilahiler mevlüt okutma geleneği bunun tesiridir. İslamiyet'te Kur'an belli bir ezgiyle okunabilir. Fakat şarkılı yapılan ibadetlerden bahsedilmemektedir.
on. Ölü evine yemek götürülmesi. Ölünün arkasında helva yemek ve mezar başında Kur'an okumak. Bu davranışlar aslında şaman kaynaklı kültürel hareketlerdir. Arap toplumlarında bu hareketler görülmemektedir. Müslüman Türklerde yemek götürülmesi ve helva verilmesi adet olarak devam ettirilmektedir. Mezar başında okunan Kur'an da şaman kaynaklı yapılan hareketlerdendir. İslam dininde Kur'an okunduğunda kişinin illa mezarı başında olmaya gerek yoktur.
Buraya kadar geldiyseniz videomu beğendiğinizi düşünüyorum. Lütfen kanalıma abone olup zili açmayı unutmayın. İyi günler dilerim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.